Ben gerçekte ne istiyorum ve hangi adımı atmalıyım? Bunu kendinize sorun sevgili dostlar. Yepyeni bir döngüye girdik. Bu döngüde öncelikle ailemiz bizim için değerli olacak. Taşınma kartım çıktı. Bu aynı zamanda değişim ve dönüşüme girmek için cesurca hareket etmeniz gerekmiş olduğunu gösteriyor. Yani yeni ay ve güneş tutulmasıyla beraber bu isteğimiz daha fazlasıyla arttı ve kendimize güvenimiz arttı. Onun için soruyorum ben size. Ve ne istiyorsunuz? Hangi konuda ilerlemek istiyorsunuz? Spor mu yapmak istiyorsunuz? İş mi değiştirmek istiyorsunuz? Hayatınızda evinizi mi, yerinizi mi, neyi değiştirmek istiyorsunuz? Bir sorun bakalım. Bununla ilgili atılması gereken hareketler nedir? Buna yöneleceğiz sevgili dostlar. Burada aile, taşınma ve cesaret kartım çıktı. Ailemizle beraber hareket etmemiz gerekmiş olduğunu, burada gayet güçlü bir potansiyele sahip olmuş olduğumuzu da gösteriyor. Çünkü sizin vermiş olduğunuz kararları aile, eğer ailem yok diyorsanız da arkanızda bir takım insanlar var. Destekleniyorsunuz ve evren de destekliyor. Her şeye bir bütün olarak adım atacaksınız. Sürprizsel gelişmeler, sürprizsel paralar geçecek elinize. Hiç ummadığınız yerden. Fakat bu demek değil ki aa zengin olacağız. Belki ihtiyacımız kadarı geçecek. Çok da fazla coşmamak, coşmamak gerekiyor bu konuyla ilgili. Bundan dolayıdır ki sakin ve rahat olalım. Aşkla ilgili bakmak istiyorum. Hemen diyeceksiniz ki sevdiklerimizle ilgili peki bu yeni ay ve güneş tutulmasında neler yaşayacağız? Olgun davranmamız gerekmiş olduğunu gösteriyor. Şimdi sorunlu ilişkilerimiz de olabilir, ayrı da olabiliriz. Burada olgun davran diyor. Yani geçmişe takılı kalma, yaptığı olayları açıklama, anlatma, sorunlu ilişkilerimizde de iyileşmeler söz konusu olacak. Burada sürekli siz sevdiğiniz kişiye veya partnerinize değişmesi için baskı yapıyorsanız artık bu değişiyor ve onu olduğu gibi kabul ediyorsunuz ki olması gereken de budur. Hiç kimse tam anlamıyla değişemez. Bir deli bile en fazla kendisini altı ay saklar, ondan sonra deli olmuş olduğunu ortaya koyar. Bunun için uzun zamandan beri de e, kullanmadığınız bazı eşyaları, olumsuzluk yaratan eşyaları da atmanız gerekiyor ki eski bir şeyleri geride bırakın diyor. Yani geçmişi geride bırakın diyor sevgili dostlar. Bunun için iyileşmeler yaşayacaksınız aşkla ilgili ve Defne yaprağı ya da adı ada çayı ile evinizi tütsüleyin sevgili dostlar. Çünkü olumsuz enerjiler ve olumsuz etkilerde bazen doğru düşünmenize engel olabiliyor. Ve iyileşme aynı zamanda sizin ruhsal olarak da iyileşmeniz gerekmiş olduğunu, kendinize dönmeniz gerekmiş olduğunu anlatıyor. Umut ediyorum ki hiçbir ilişkinizde sıkıntı ve sorun yaşamazsınız. Evet, ev caddeye yakın olduğu için korna seslerimizi de duymamız çok çok normal. Devam ediyorum. Her şey yolunda burada. Değişim destekleniyor. Kartlar çok güzel çıktı sevgili dostlar. Tam güneş tutulması ve yeni ayın etkisini devam ediyorum. Peki burada size hangi konuda uyarabilirim? Bu çok önemli. Bakalım. Eğitim. Yani bu eğitim şimdi şöyle okula mı gideceğiz şeklinde düşünmeyin. Bazıları hemen bu sistemde yorum yapıyor. Tabii eğer öğrenciyseniz de eğitiminize yönelmeniz gerekiyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey, eski düşüncelerinizi kırdınız ya, kendi ruhumuzu yukarıya çekiyoruz. Takıntılı olmayalım. Duyacak ve görecek olmuş olduğumuz olaylara karşı takıntılı olmayalım. Olgunlaşarak hareket ettik. Kişisel gelişimi hızlandırmamız gerekiyor. Yani şimdi ufacıcık bir dedikoduya takılı kaldık. İşte evin bilmem neresine sen çocuğum şunu yaptın. Veya arkadaşım geldi ve bunu yaptı, o sinir oldum. Bardak kırıldı, sinir oldum. Hayır. Artık bunların önemli olmamış olduğunu, farklı tarzda yaklaşarak insanların ve sizin iletişimini, iletişiminizi güçlendirebilmemiz gerekiyor sevgili dostlar. Burada gizli kalmış yeteneklerin ortaya çıkacak diyor. Yani kendine hayret edeceksin. O kadar güzel işler başaracaksın ki. Kişisel gelişimle beraber, değişimle beraber hem ilişkine hem ortamına, aynı zamanda işine. Her yönden rahatlayacak olmuş olduğum bir pozisyon. Aslında çevrendeki insanların sana ne kadar çok değer vermiş olduğunu da burada fark edeceksin. Ben yanlış düşünüyormuşum. Ben insanlara karşı öfkeli davranmamalıydım şeklinde. Yani burada değişime gittiğimiz andan itibaren hayatımızda yoğun boyutta değişime ilerleyecek. O zaman hangi konuya dikkat ediyoruz? Ruhumuzu eğitme, öğrenme, olaylara bakış açımızı değiştirme. Anlaştık mı sevgili dostlar? Hepinize bol şanslar diliyorum. Yeni dönemde önce kendimize güvenelim. Koçun etkisiyle beraber ani ve hızlı hareket etmiyoruz.
Ve sakin oluyoruz. Pat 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 aklımıza gelenleri söylememize gerek yok. Cesur olacağımız için yanlış adımlar atacak olanlarımız da var. Buradan uyarayım, lütfen sakin ilerleyelim sevgili dostlar.